Ee, Diyanet meselesine gelince e, ben daha önce de söyledim. Burada mevzu e, din adamlarının mütevaziliğiyle ilgili bir meseleydi. Ben bu kadar e, dün siz Otoşov'da Hakan müjdeledi, marka kullanabiliriz artık. Sanayi Bakanı bize böyle bir jest yaptı dedi. Onun için ben de rahatlıkla kullanacağım. Bu kadar Mercedes sevdalısı olduklarını ben tahmin edemezdim. Yani bu bunun artık bir sevdaya dönüştüğü anlaşılıyor. Ee, Cumhurbaşkanı jest yapmış. Ee, yani devletin bir aracını başka bir devlet kurumuna göndermek e, hani kişisel bir jest gibi sunuluyor. Bence bu doğru değil. Kişisel jest ancak Cumhurbaşkanı'nın kendi e, parasıyla kendi hesabından bir araç alıp e, Sayın Diyanet İşleri Başkanı'na vermesiyle mümkün olabilirdi. E, devletin parasıyla devlete jest yapılmaz. Ben böyle düşünüyorum. E, diğer taraftan da Diyanet İşleri Başkanı e, dikkatli olsun. Sayın Cumhurbaşkanı en son başbakanken Zekeriya Öz'e bir e, Mercedes hediye etmişti. E, sonuç ortada.